Bugün sizlerle biraz Solana hakkında güncelleme yayınlamak istiyorum. Solana'nın yaklaşık olarak son 24 saatte %9 arttığını görebiliyoruz. Onun hemen yanında Bonk'un son 24 saatte %20'ye yakın bir artış yaşadığını görüyoruz. Yani aslında altcoin marketi şu anda gerçekten çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü bir momentum kazanıyor. Bildiğiniz üzere ben uzun vadeli portföyümü sürekli güncelliyorum ve bunun hakkında sizlere paylaşımlar yapıyorum. Bu şu anda uzun vadeli portföyümün %11.26'sını Solana oluşturmakta. Yani aslında Solana'ya karşı olan beklentim benim büyük. Genel olarak altcoin marketinden de konuştuğum bir video yapmamı istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugün sizlerle ben genel olarak Solana hakkında konuşacağım. Öncelikle ben Solana'da haftalık grafikte analizlerime başlamak istiyorum. Solana'da bu hafta yaşanacak şeyler ve açıkçası yaza kadar yaşanacak şeyler beni heyecanlandırıyor. Yaşanabilecek şeyler beni heyecanlandırıyor açıkçası. Öncelikle ben geçtiğimiz son 12-18 ayda neler yaşandı kripto para marketinde ondan bahsetmek istiyorum. Elimizdeki fiyat para birimleri, yani Amerikan doları olsun, Euro olsun, İngiliz pound olsun, öncelikle bu para Bitcoin'e kaydı. Zaten Bitcoin son aylarda yaptığı yükselişlerle beraber aslında bu dediğimde gerçekten destekler nitelikte ve ben önümüzdeki aylarda Bitcoin'de yeni bir all time high bile görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Tabii ki de Bitcoin'den elde edilecek karlar ve çıkarılacak paranın ben daha büyük ancak Bitcoin kadar büyük olmayan diğer altcoin'lere kayacağını düşünüyorum. Bunların başında da bence Solana geliyor. Ben bu altcoin'lerin arasında Solana'nın dışında başka altcoin'lerin olduğunu da düşünüyorum. Ancak bu bir Solana analiz videosu ve ben bugün sizlerle beraber Solana'yı analiz etmek istiyorum. Bakalım Solana hangi fiyatlara kadar çıkabilir? Video geçmeden önce lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz Solana ve diğer altcoin analizlerini de kaçırmamak için kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Öncelikle Solana'da ben haftalık grafiklerle burada Fibonacci seviyeleriyle bir analiz yapmak istiyorum. Bir önceki all time high seviyemiz olan 250-255 dolar seviyesinin şu anda yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Bir direnç seviyesi olarak kesinlikle karşımıza ilerleyen zamanlarda çıkacaktır. Ancak buradaki Fibonacci seviyelerinde bizlere umut veren bir durum var. İlk Fibonacci seviyemiz olan 0.382 seviyesini Solana başarılı bir şekilde aşmış durumda ve buradaki 105 dolar seviyesini yani artık bir destek seviyesi olarak kullanacaktır. Bundan sonraki önümüzdeki önemli seviyeler ise 135 dolar seviyesi ve 165 ila 175 dolar seviyeleri. Buradaki iki önemli seviye Solana'nın karşısındaki önemli direnç seviyeleri. Aklımızda tutmamız gereken bazı Fibonacci seviyeleri bunlar da. Ancak teknik açıdan daha önemli bir şey göstermek istiyorum şu anda sizlere. Günlük grafiğe geçtiğimizde burada gerçekten çok özel bir formasyon var aslında. Burada günlük grafikte özel dememin sebebi gerçekten çok büyük bir boğa bayrağı formasyonu olması. Buradaki boğa bayrağı formasyonu açıkçası beni gerçekten heveslendirdi Solana açısından. Bu boğa bayrağı formasyonunu haftalık grafikte de incelediğimizde gerçekten çok büyük olduğunu görebiliyoruz. Açıkçası ben buradaki boğa bayrağı formasyonu başarılı bir şekilde yukarı yönlü kırılırsa %70, %80 ihtimalle buradaki fiyat hedeflerimize ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Buradaki fiyat hedeflerimi incelediğimde boğa bayrağı formasyonu bizlere yaklaşık olarak %600'lük bir fırsat sunuyor. Yani şu anki bulunduğumuz fiyattan Solana'nın 12-18 ay içerisinde tekrardan bulunduğu fiyatın 6x yapma ihtimali olduğundan bahsediyorum sizlere.
Yani Solana'nın 750-780 dolar fiyatlarına görmemiz bence mümkün gözüküyor. Sizler bunun gerçekçi buluyor musunuz yoksa çılgınca mı buluyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Açıkçası bir önceki all time high seviyemiz, yani 2021'de ulaştığımız all time high seviyesinin sadece 3x konumunda bulunuyor Solana için. O yüzden bence ulaşılabilir bir hedef gibi. Şimdi ise sizlerle birlikte daha düşük zaman dilimlerinde Solana hangi fiyatları görebilir, biraz bunu incelemek istiyorum. Biraz bunu incelerken aslında yapay zekanın da desteğini alacağım. Ben ve ekibim ChatGPT'nin kripto paralara özel versiyonu bir Telegram botu olarak geliştirdik. Ben bugün Solana'yı analiz ederken de o botun yardımını almak istiyorum. Ancak ben yardımımızı almadan önce biraz kendim analiz etmek istiyorum burada günlük grafiği. Günlük grafikte gözüme ilk çarpan şey burada bir ters omuz baş omuz formasyonu olması. Buradaki bu formasyon aslında gerçekten çok boğasal bir formasyondur. Bakalım buradaki ters omuz baş omuz formasyonunun fiyat hedefini inceleyelim. Ben önümüzdeki haftalarda buradaki fiyat hedefini gerçekten ciddiye alarak bir direnç seviyesi olarak, bir kar alma noktası olarak kullanmak isterdim. Yaklaşık olarak fiyatta %46'lık bir yükseliş yaşanabilir Solana. Tabii ki de bu yükselişin yaşanması için öncelikle buradaki 120 dolar seviyesinin kırılması ve 120 dolar seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmamız lazım. Yani o seviyeyi tutmamız lazım. O zaman ben de kaldıraçlı bir işlem açabilirim Solana'da. Şu anda bildiğiniz üzere benim sadece spot portfolyomda bulunuyor Solana. Sizler de isterseniz spot, isterseniz kaldıraçlı bir şekilde Solana'yı değerlendirmek isterseniz aşağıdaki bağlantılarla benim kullandığım borsalar olan Bybit ve BingX'e kayıt olabilirsiniz. Böylece ciddi depozit bonuslarından ve işlem kesintilerinde çok güzel indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Buradaki fiyat hedefine göre bakarsak da Solana'nın önümüzdeki aylarda, önümüzdeki haftalarda 170-175 dolar seviyelerinde görmemiz mümkün gözüküyor. O zaman biraz da Marzell GPT ile beraber Solana'yı analiz edelim. Bakalım bizlere nasıl yardımlarda bulunacak. Burada Analyze komutuyla beraber istediğiniz kripto para birimini analiz ettirebiliyorsunuz. Analyze Solana USDT yazdığımda burada bizlere 1 saatlik grafik üzerindeki analizlerini veriyor. Buradaki yapay zeka botu standart olarak bütün pariteleri 1 saatlik grafik üzerinde analiz ediyor. Ancak aşağıdan istediğiniz gibi bu zaman dilimini azaltabilirsiniz de yükseltebilirsiniz de, bu size kalmış bir şey. Burada 1 saatlik analizinde bizlere Solana'ya bir satın al sinyali veriyor. Yani şu anda Solana yapay zekamıza göre satın alınabilecek bir seviyede. Bizlere burada stop loss noktası ve kar alma noktalarını da belirtmiş zaten. 4 saatlik grafikte de ben analiz yaptırmak istiyorum aslında. Bakalım burada 4 saatlik analizinde bizlere nasıl bilgiler verecek. 4 saatlik analizinde bizlere burada gerçekten güzel bir al sinyali verdi ve tekrardan yine güzel stop loss ve kar alma noktalarını belirtti burada. Burada sadece Solana'yı değil, istediğiniz bütün kripto para paritelerini analiz ettirebiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse ben burada Link'i de analiz ettirebilirim yani. Burada Link USDT yazdım. Analyze komutuna bizlere otomatik olarak Link'i de analiz edecektir 1 saatlik grafik üzerinde. Bu botu kullanmak günde 3 hakka kadar ücretsiz. O yüzden istediğiniz gibi aşağıdan kullanabilirsiniz, açıklamada bağlantısını bularak.
Peki sizlerin Solana hakkındaki görüşleri nelerdir? Solana kısa, orta ve uzun vadede hangi fiyatlarda bulunabilir? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizler de benim gibi Solana hakkında boğasal mısınız? Tekrardan bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum sizlere. Aynı zamanda Marzell GPT'nin tam olarak nasıl kullanacağını anlattığım videolarda kanalımda bulunuyor. Birkaç video öncesine giderek bunu bulabilirsiniz. Kanalımda genel olarak Bitcoin, Ethereum ve Solana'yı ele alsam da önümüzdeki altcoin sezonunda çok fazla altcoin'i de ele almak istiyorum açıkçası. Videoyu kapatmadan önce sizlere bahsetmek istediğim bir altcoin bulunuyor aslında. Bu altcoin'in ben önümüzdeki altcoin sezonunda değerlenebileceğini düşünüyorum. İsmi Alvara Protocol. Gerçekten çok güzel bir token olduğunu düşünüyorum. Dün ilk defa satışa çıkarıldı. İlk IDO'su yapıldı yani. Ben kesinlikle bu altcoin'i önümüzdeki altcoin sezonunda da değerlendirmek istiyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi içermemektir hiçbir şekilde. Ancak ben bunu değerlendirmek istiyorum. İsterseniz sizler de göz atabilirsiniz. Açıklamaya Alvara Protocol'ün de bağlantısını bırakacağım. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
So that's Alvara. You can follow them on Twitter, at Alvara.